Selamlar. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Anomaly Agent'a devam. Nasıl sürede bitecek bakalım. Oyun normal bitme saati 6 saat falanmış herhalde. Ama bence bende bu daha çoğalır. Neydi lan? Oğlum. Öldür ya öldür. Dur. Hadi oğlum. Oğlum bir türlü vuramıyorum. Hayır. Oğlum ya çok iyi gidiyordum. Tekmeyle öldürdü beni, tekmeyle. Bu nasıl bir şey lan? Bu niye öyle oldu lan? Bak. Öldür seni. Öldür öldür. Çok saçma oldu. Senin olduğun tarafa bakıp yapamadım. Heh. Hop. Hadi. Hadi oğlum. Oğlum bu nasıl bir beceridir? Hah. Lan dönme dönme artık, gelme istemiyorum. Allah'ın cezası. Böyle sopası. Tık tık tık. Tık tık tık. O ne lan? Tık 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 tık. Tık tık tık. Sen eksiktin lan. Neredesin lan? Tık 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 tık. Allah'ım bu nasıl bir oyun? Dans etmeye hazır. Lan. Ah.
Hop. Oradan nere var, ora var. Haydi bu ne oğlum ya? Heh, yırttık. Boz lan her şeyi. Oğlum ne oluyor? O niye yedi? Şunda ne var? Para var. Şunda. Hı. Buldum. Oy. Neydi? Yok lan. O daha dolmamış. Kaç oğlum kaç. Ortalık karışmış, düzen bozulmuş. Ama bunları öldürüp şey almam lazım benim. As. Oyunu gittikçe zorluyoruz diyorsunuz. O kadar mı ya? Bu kadar acımasız mı öyle? Şeyin dolmasını bekliyorum ben.
On ama oraya olur mu? Oraya nasıl yetişeceğim ben? Onu da alamadım. Hop. Duramıyorum. Durama. Dans. Gene mi sen? Ne dansı? Ne saçmalıyorsun? Onu dinleme. Neyin nesi bu barmen? Bu barmeni. Bar girişine yardım ettiğin için sonuçlandırdım. Sonuçlanmış şekil değiştireni teslim ettim. Doğru kişiyi seçmişim. Teşekkürler. Müşteriden gelen paranın birazını da sana para için yapmadım. Sende kalsın. Mutlu olsun, bir şey olmaz. Değil mi? Vay, bunu beklemezdim. Bir şey olmaz. Arada iyilik de yapmakla. Bacaklarına ne oldu? Gelecek burada bir yerde de. Nerede? Annenin. Anneciğim. Hop. Oğlum bildiğin oyun şey yapmışlar lan. Ama bu büyük. Ama bu fena. Bu fena. Ama bu abartı yani. Ha. Beni. Hop. Hop. Ah. Oha. Oha. Oh, oh, oh. Heh.
Vuramaz hale getir. Oh. Sana gelsin. Sana. Oğlum bu ne zorlama lan o. Hop. Ya Enes abi ne yaptın sen? Ne yaptın? Bu nasıl bir oyun? Dur bakayım şunlarda ne varmış? Sağlık %20'nin altına indiğinde ateş vesaire. Savuşturan mermi düşmana zehir verir. Yakın dövüş saldırısında %5 kritik hasar şansı verir. Allah bu. Binde yok zaten. Şurada yok. Ne geldi? 100 gelmiş. Çok gelmemiş zaten. Oo, burada öyle bir hızlı olmam lazım ki. Oğlum, ölürüm burada. Ölürüm. Ah kafama geldi. Öyle. Niye? Ya, oyun bildiğin. Vur bir daha. Bu kaka oyun.
Abi ne yaptınız, bu nasıl bir oyun ya? Hedef hemen önünde, dikkatli ol. Bir gariplik var ama ne olduğunu emin değilim. Nasıl bir gariplik? Bilmiyorum. Zamanla ne ilgili yolunda olmayan anomaliler işini bitirene kadar ben de ne olduğunu anlamış olacağım. Yani öl diyorsun. Bu barda dans etmeden kalamazsın efendim. Neyi bilmiyorsanız sizi kursumuza yazdırabiliriz. Bir kere dans ettiğinizde durmak istemeyeceksiniz. Ha, her şeyi denedim. Neler yaşadığımı en saçma rüyalarında bile hayal edemezsin. Anlatmayı dene. Her şey boşa. Değiştiremiyorum. Neyi değiştiremiyorsun? Söylediğin şeylerin hiçbir değeri yok. Alacağın cevapların hiçbir anlamı yok. Neden yine deniyorum ki? Aha. Ney? Kapşonlu adam. Gene kaçmalar. Ast. Ha, iyi bak. Dediğim yeri burada yapmışlar. Yani hikayeyi ikinci kere dinletmiyor sana. Ama çok çabuk şeyden kurtuluyor, anomaliden. Ha, pardon. Oğlum şunu, bu nasıl bir zorluk lan? Ya bunu yapıyorsun da işte kötü yanı lan. Kaç kaç. Buraya gelebiliyor musun? Gelememen gerekiyor. Durmamam gerekiyordu. Çok. Bir ayarlayabilsem kendim var ya, çok güzel olacak. Acayip iyi vuruyor. Ay etkide de kalmıyor. Hani uzun süre etkide kalsa.
Oo. Can bitti. Ama Enis abi bu ne zorluk, bu ne zorluk. Hani etkisinde bir süre kalsa ve şey de hızlı dolmuyor. Hop. Feci. Yaşı. Bu kadar zarar verebiliyorsun. Ve keşke bir tane kurşun sıksaydım. Dur dur, kurşunu bir bir kullanacağım. Hani son aldığım kurşun vardı ya. Şöyle yapacağım. Zaten bu bir canını götürüyor. Bu da bir canını belki bir tık götürür. Hop, canı biraz azalsın. Geri çoğalmıyor değil mi? Oğlum o nasıl bir vuruş? Oğlum. Biraz canını azalt lan. Enis abi bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir oyun? Ağzıma görüyor. Bu nasıl bir oyun? Oyun olmamış. Bence olmamış. Olmamış, hayır. Hayır olmamış. O adama vururken ben öldüm.
Dur öldürsene bir. Heh. O kadarcık can götürüyorsun. Heh. Hop. Geliyor ya. Olmuyor işte. Hop. Hop. Çıldırtacağım bir yerden sonra. Hop. Anladım. Bak şu. Öyle yapıyoruz ya. Ama böyle üstüne çok gitmek gerekiyor da. Hop. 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 Ha dur. O çantayı nasıl denk getireceğim lan ona? Nasıl denk getireceğim oğlum sana? Canım biraz gitsin. Hop. Oğlum anında dönemezsin ya. Oğlum yarı canı in. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop hop. Dur. Nasıldı? Hop hop hop. Hop hop. Hop hop hop. Yok olmadı. Ih, olmadı. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. <laughs> Ya ben ona vurdum. Nasıl karşılık bana döndü bu?
Hop. Bak şöyle. Bak şunu yapacağım. Böyle gel. Olmadı. Başka çare yok. Her seferinde yemez tabii ki onu. Bir dur oğlum. Geber lan. Hop. Canın azalsın oğlum. Hayır. Hayır. Olamaz. Bir başka yenilgiye katlanamam. Ha? Sen bizi kurtardın. Sana minnettar. Siz nesiniz böyle? Biz biriz yüce dansçı. Çok ne? Çok beden. Ama tek zihin. Onur konuğusunuz yüce dansçı. Kapımız size her zaman açık olacak. Ne oldu kız? Aradığın kişi bu değil. Aradığımız kişi bu değil. Onu daha önce gördüm. Aynı kişi. Kulağa saçma geliyor biliyorum. Normal aynı görünüş aynı ama kişi başkası. Masum birini mi öldürdüm öyleyse? Hedefimiz bu olmayabilir ama masum olmakla da yakından uzaktan alakası yok. Dövüşünüz sırasında hedeflere ne? Atıp aynı anomalileri takip edelim. Seni harcam ne? Ara. Seni aracımla götüreceğim. Götür katılmak. Hadi gidelim. Böyle mi? Olamaz. Aracını götürmekten kastım bu muydu? Onlar tüm şehri sarmış. Her yerdeler. Bu arada hedefimiz de tam bu noktada gözüküyor. Yok ama çok yukarıda. Böyle kocaman bir zeplin ile ne iş olur? Paketler. Bu zepline girmek zor olacak. Plan yapana kadar yürüsek mi? Her güce zeplin denen silahın yok mu? Daha çok komik. Birazdan öleceğiz par. Oğlum bu neydi?
Havada savaşmamı beklemeyin benden. Bir süre uzaktan takip edelim. Burada bir iş çeviriyorlar. Bu anomaliyi nasıl yakalayacağız? Zeppelin'e girmenin bir yolunu bulmamız gerek. Seni şu bırakıyorum. Zeppelin'i bir süre uzaktan takip edeceğim. Tehlike olabilir. Kolon temizlerim. Araç üstünde yolculuk konforlu değildi zaten. Ya araç üstünde aracımla bırakayım dedim manyak. Aracın üstünde konfor mu olur? Tüm menzilli silahların hasarını arttırır. 600'e ne alabilirim? Hiçbir şey. Yani şuradan belki. Anomali sopası ile vurulan sersemlemiş düşmanlar düştükleri yerde tüm uzun menzilli silahlar mermi kapasitesini arttırır. Bu sopa kombosunun hasarını arttırır. Görmediniz bunu. Ben burada bitireyim hatta. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.